Şimdi Ankara'ya gideceğiz canlı yayınımız için. Başbakan Erdoğan AK Parti Genel Merkezi'nde milletvekilleriyle kahvaltıda bir araya geldi. O toplantıdan yansıyanlar neler? Melek Erhan aktaracak bizlere. Melek, seni dinleyelim bilgiler için.
Evet, toplantıda dinlemelerin konuşulduğunu söylememiz mümkün. Bugün kamuoyunun gündemine damgasını vurmuştu. 7.000 kişinin dinlendiğine dair bugün AK Parti'nin kahvaltılı toplantısında bazı milletvekilleri bu dinleme olayını toplantının gündemine taşımış durumdalar. Başbakan Erdoğan'ın da bu konuda bir değerlendirme yaptığını söyleyelim. Bu değerlendirmeyi de diğer bültenlerimize daha detaylı olarak aktaracağımızın bilgisini verelim. Bugün yine dinlemeler toplantının girişinde de gündemdeydi. Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay her şey ortada, değerlendirmeye bile gerek görmüyorum dedi. Eski Sağlık Bakanı Recep Akdağ yasa dışı dinleme yapanların hukuku ağır biçimde çiğnediğine dikkat çekti. Yine TBMM İdare Amiri Salim Uslu söz konusu dinlemeleri özel hayata müdahale olarak gördüklerini vurguladı. Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay'ın önemli bir açıklaması vardı. Güvenlikle ilgili konularda mecliste bir üst kurul kurulmasına ilişkin çalışmanın devam ettiğini söyledi. Aslında MİT'le ilgili teklifin içine yerleştirileceğini ama yetiştirilemediğini söyledi. Zira güvenlikle ilgili birimlerde çalışılacak bir olgunlaşma aşamasına gelmesi gerekiyor dedi. Ama yetişir mi yetişmez mi buna da zayıf ihtimal veriyorum dedi ama önümüzdeki günlerde güvenlikle ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partilerin temsilcilerinin yer aldığı bir üst kurul oluşturulması gündemde. Bunun çalışıldığı bilgisini de verelim. Sözü tekrar size bırakalım.